Selamünaleyküm kardeşler.
Selamünaleyküm kardeşler.
Yeni bir günden
Yeni bir videoya
Hoş geldiniz.
beyaz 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 giymiş. Bugün gelin oluyor bu.
gelin. <laughs>
<laughs>
Sabah sabah niye görüştük şimdi biz?
Biz niye görüşüyoruz biliyor musun sen?
Aynen.
Sabahın köründe pazar günü.
Saat kaç? on.
Ha bak nereye geldik biz? Nereye gidiyoruz yani? Bit pazarına gidiyoruz.
Almanya'nın en küçük, en göçük.
En göçük.
Almanya'nın en göçük bit pazarı.
Küçük.
Aynen.
Almanya'nın en küçük bit pazarıymış.
Ya.
Bugün orada ilk defa oluyor. Yani denemelik galiba. Yürürse ileride.
Ya bir de havada biraz şey, hava şu an Almanya'nın havası bildiğiniz gibi pek güven olmuyor. Bir yağmur yağıyor, bir duruyor.
Ya.
Aynı şey gibi derler ya, Almanya'nın havasına bir de karısına güvenmeyeceksin.
Evet. Yani
Ben çok seviyorum pazarları ya.
Şey, gidelim bakalım ikinci el ne varmış ne yokmuş Almanya'da.
Vallahi ben çok seviyorum.
Tabii inşallah varsa öyle şeyler.
Çocuklara bak Kenya ve
Küçük ya.
bir bakmak lazım.
Lazım.
O zaman şimdi pazara doğru devam edelim.
Ee, hemen gidelim çünkü
Bence.
Ben çok heyecanlandım.
ben öğ- öğrenciyim.
Ben çok heyecanlandım. Hadi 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 gidelim.
Adam para harcamak için ölüyor.
Aynen.
Hmm. O zaman
<laughs>
Tape beş euro. C D çalar.
Bu mu Spotify'ın dedesi?
şey de çalıyor.
Kaset.
Kaset de oluyor evet.
Nerede yazıyor? He, altta altta doğru. Aa, bu neymiş lan böyle? Was ist das?
Von
Diese, diese.
Ya.
Schwulenfilmen. Da kann man reintun und dann kann man da
Ja.
Ach so.
So.
ein sehr schönes Gerät.
Oh, so schwer.
Ist antik auch, ne?
Hmm.
Ne buldunuz?
Bilmiyorum ki hacı, acayip bir şeye benziyor ama. İlk kez gördüm hayatımda.
Die alten äh, Filme tut man da rein, dann kann man da durchgucken von dem
Filmi. Bakabilirsin içinde.
Ach echt?
Bildschirm.
Und das kann man drehen bestimmt.
Ja, und dann dreht man immer
Krass.
Oh, schön.
Spiel.
Wie teuer ist das? Auch fünf Euro?
Hm, ähnlich, der ist ein bisschen teurer, der ist ja fünfzehn Euro jetzt
Ja. Ich frage nur. Ich, ne?
fünfzehn Euro.
fünfzehn Euro?
auch bei uns, aber da, die kosten bestimmt noch mehr jetzt in ihrer Realität.
on beş Euro ya. Ja? Hm.
Kenner wissen das.
Ja, klar, auf jeden Fall. on beş euro satılmış abla o şeyi.
Sehr gut ya. Oh, sieht sehr gut aus, ha?
Hmm.
Televizyon değil de yani.
on beş euroymuş.
Man stellt das auch als Deko auf und Foto legen
Ya.
Ja, genau.
das ja.
Bak böyle şeyler var.
Çürük çarık.
Ne?
Musluğun, musluğun kırıldıysa
Ekleme yapabilirsin.
evet ekleyebilirsin.
Bunun şey metresi ne kadar?
Bilmiyorum.
He?
Anahtarlık.
Oh, bereket.
Ya ben çok anlamıyorum ama Türkiye'de böyle şeyler şey pazarlarda çok iyi
Bereket yağıyor.
Bakayım mı?
gidiyor. Belli bir markalar oluyor.
Hmm.
Bunlar evet dediğin gibi.
Bilmiyorum, siz Türkiye'dekiler daha iyi bilir.
O da bir ayrı bir şey ama, ama aynısı değil. Ne yazıyor?
Yani
Zeltman diyor. Almanya diyor.
Hepsinin değişik şeyler markaları.
bizim burada çok ucuza satıyorlar. Türkiye'de daha da pahalı.
Tek on var burada.
Pazarlarda.
<laughs> Şey yapma geldi şapka.
Evet, evet.
Kibar Feyzo da var ya.
<laughs>
<laughs> Şey.
Sabah çanak oyuncak var. Bakıyorum şey çıkabiliyor.
Ne çıkabiliyor?
Güzel.
Usta oyuncu ya.
<laughs>
O ne lan?
Alkışlayalım. <laughs>
Neydi bunun adı?
Daktile.
Ha bak bu da radyo.
Daktile.
Bu ne?
Bu te, sırf radyo.
Anlatır mısınız be?
Sırf radyo, Telefunken baksana.
Ama bir de telefon kendi markası. Bu şey de eski klavye.
Yaz kızım.
Şak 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 yazıyor ya.
Ya.
O.
Fake havalandırma satıyor. Yapışkanlı.
Sen belki bulursun arabana bir şey sen.
E kırk altı, E kırk altı M üçlerde var diye mesela.
M üçe biner, yan yan gider. Par
Alem
Beyler bir değişsek nasıl olur?
par parfüm istiyor musun?
Ne yapsak?
Ha?
Parfüm istiyor musun?
Ne yapsak?
Oo, okey. Şöyle parfüm valla.
Evet.
Bunlar neymiş?
Ich glaube, das ist alles selbst gemacht.
Yani.
Therapie wieder gegen Parkinson. Aa, güzel bak.
Hastalık için değil mi?
Evet.
Para topluyor.
Evet. Ne diyor?
Hanımefendi hastaymış. Hasta olduğu için de kendine böyle iyi geliyormuş böyle şeyler yapmak. Kendimi iyi hissediyorum diyor. O yüzden diyor böyle şeyler yaparak diyor kendimi güçlendiriyorum.
Hmm.
Evet, küçük bir destekte bulunalım biz. Giderken uğrayak alak bir tane.
Aynen.
Evet, bu marka Vorwerk.
Bunları biliyor musun sen? Bu çok, bu da her ama çok şey ya bu.
Bu day bak bu olsun.
Görüntüsü çok eski ama ya.
Bu ne ne zaman bilmiyorum.
Bu eski ama. Ya bu eski.
yetmişler, altmışlar belki seksenler falan. Dyson var ya, Dyson'ın yanında çok kötü bir şey yani. Yani bu Vorwerk yani bizim aşağıda bir tane komşumuz var. Adamlar yaşlı, otuz kırk sene, otuz otuz beş seneden beri aynı makineyi kullanıyorlar. Daha da çalışıyor yani.
O ne lan?
Böyle şeylere karşıyız tabii ki.
Oha lan.
Gerçekse. Gerçek gibi duruyor oğlum. Burnuna baksana. Gola mola.
E şu kola bu Zito. Çok iyi.
Ya.
Oraların, oraların bu sport, hani Sport Auspuff aslında ama hani gözükmüyor öyle.
Scooter.
Ama öyle.
He. Normal görünümlü spor egzoz.
Aynen.
Yani scooterlere.
Aynen öyle.
Ha, şu M S V mesela bu e, buranın şeyi, Duisburg'un takımı.
En büyük takımı.
M S V Duisburg.
Bu da buranın elektrikçisi.
He, bu mu?
Stadtwerke Kravat.
Stadtwerke kravatı.
Stadtwerke.
Meryem Ana.
Sensörlü.
Sensörlü mü?
Hı.
Hmm.
Aa, onlar güzel lan.
Was kosten die?
Bu ne yapıyor böyle?
Hı.
Anlamadım ki. He.
İçine şey film oluyor ya. Çekiyorsun.
He.
Yetlerini şey yapıyorsun. Hep yetlerini yüklemen lazım yerine.
Aldım beyler. İlk siftahımızı yaptık.
Pazarlık yaptın mı?
elli sent.
Hadi ya.
Ha iyi. Tamam hadi. <laughs>
elli sent, elli sente pazarlı da
O zaman elli senti de, elli senti de pazarlık yapılmaz.
Ben zaten ben sekiz euro falan duydum o yüzden.
yapılmaz yani.
Abla zaten süper bir fiyat vermiş.
Tamam tamam.
Ne o, kart mı bakayım bir?
McDonald's'e mi veriyorlardı ya bunları?
E işte böyle.
Sonra açacağız, sonra açacağız.
İçine baktın mı? Var mı kart?
Ha var var.
He.
Var baktım.
Sürpriz.
Sonra açacağız.
Aa, kapalı da.
Tamam.
Kapalı.
Senin kızı açsın. Bunlar böyle Almanlar.
Yakuza biliyor musun sen?
<laughs> He, Japonya'daki şey mafya.
Güzel.
Ruhrpott.
Bunlar, buranın simgesi bu. Ruhrpott değil mi?
Evet.
Ha aynen şurada.
Sekeciler, buralar.
Aa bak. Bu. Bu da. Kim bu?
İki pak.
Tupac.
Yes.
Orta parmak göstermeye değildi. Kedileri göster oğlum, boş ver Tupac.
Çok pipiriklisin.
Kedi diye ölüyor.
<laughs>
Miyav. Sen biliyor musun? Damda gezer miyav der. Ne, ne o?
Kedi. <laughs> Allah Allah.
<laughs>
Hilfiger. Adam Hilfiger ceketi satıyor baksana.
Buna, buna güvenli. Böyle şey oldu ya.
Jack Wolfskin. Ma- güzel markalı lan. <laughs> Abarttı iyice.
<laughs> Şu karşıda ne varmış?
Bak orada da bir tane şey var.
Ne var çiçeğim? Spotify'ın Spotify'ın dedesi.
Spotify'ın dedesi. Ne yapıyorsun oğlum?
Hallo, hören Sie mal auf bitte damit.
Abartmasana. Oğlum film
Nasıl oluyor? Nasıl oluyor?
<laughs>
çekeceksin. Abart.
Tamam.
Bence var ya şaka maka acayip seviyorum ha böyle bir şey.
Aha. Tam böyle şey değil mi?
Böyle.
elli beş yaşındasın. Bunu, bunu giymişsin, cuma namazına gidiyorsun.
Ha elli beş altında gömlek. He aynen yemin ediyorum.
Saçlar bağlayacaksın ağzına.
Altında gömlek.
Ha.
Ama şu da iyi bak. Renk, öbür renkleri.
Bunu giy cumaya. Elinde de siyah tesbih, kılıfçı. Buradaki kılıflar aşağı yukarı beş euro ile on euro arası. on beş euroya da var.
Evet.
Yani birazcık da fiyat şeyi yapalım.
Lamba ustası.
He, bir örnek ver mesela neler var. Şunlar mesela ışıklandırmalar görüyor musun? Açık değil mi? Baksana L E D'ye.
Hmm.
Hı.
Aa bu güzel olur lan.
Göz alan, göz aldıran konuşamadım.
Her yere ışık.
Baş döndüren dolgun saçlar.
Dayı ölü. He. Şu dondurmaya baksana bir.
Dur.
Şunu biliyor musun sen?
O ya ya.
Soft ice. Oğlum lan. Gerçek mi lan o?
Şu neymiş lan? Baksana. Gördün mü?
Saat maat. Onu küçük telefon da var onun içinde.
He biliyorum onlar güzel lan. Pazarda da var.
Şunu çıkarsana bir.
Ben böyle bir tane telefon satmıştım bir kere Lar'da, biliyor musun?
Yemin et.
Tika Handy'den.
Tikendi bir de şey, telefonun küçüklüğüne baksana. Bu telefonları parmağım var. Bu telefonları şey e, hapishaneye falan sokuyorlar.
Şey hapishane için aynen aynen.
Orada en azından bir şey olsun diye.
Ama güzelmiş paket ha.
Paket iyi aslında.
Baksana saat var. Kopyala var, Handy var.
Şu şey var. O powerbank.
Powerbank.
Bu teuer ist das?
Letzte Preis achtzig Euro.
Ach şu seksen euroya satıyor dayı.
Äh, bei Handy kommt sich zwei SIM-Karte rein.
Zwei.
Zwei sim kartı sogar. İki tane sim kartı giriyormuş içine.
İki tane sim kartı giriyormuş. seksen euro diyor.
Oo.
Ama hepsi çöp aslında.
Şu benimki mi? Şu var ya şu şapkalar önü motifli.
Şapka iyiymiş. Ha.
Yavaş.
Angebot diyor.
Kapı.
Geçen bir adam birisi bunları satıyor TikTok'ta.
Hı.
Şu şapkaları çıkarıyor. Başka başka takıyor böyle. Güzel ama.
Ha, çıt çıtlı.
Yapışkanlı.
He, yok şey, o ne oluyor?
Çıt çıtlı işte.
Ona çıt çıt mı diyorlar?
Çıt çıt işte.
O düğme mi?
Cırt diyorum.
He, hışt.
Biliyorum biliyorum, çıt çıt işte.
Aynen. Onu takıyor evde. İstediğin şeyi takabilir.
İstediğin şekilde değiştirebiliyorsun.
Aynen.
Ha, güzel bir şey.
Biliyor musun? Bu marka var.
Biliyorum Türkiye'de çok kullanıyorlar da bizim buralarda çok şey değil.
Aslında sen seversin böyle şeyleri.
Seviyorum da yakışmıyor. Şapka zor yani.
Hadi ya.
Şapkanın şeyi zor.
Ben mesela o kadar çok denedim, hiç kendimi yakıştıramıyorum. Kafam çıkıyor kabak gibi.
Ya bakılır.
Kabak mı? Gel şuna göster. Bu Nike'ın teyze teyzesi.
Bu Nike. <laughs> Nikel.
Ama bu direkt Adidas.
Bu orijinal var ya.
Ee, Nikel lan resmen.
Bu da Uspolu.
Bu da Real Madrid.
Real Martin. <laughs> Evet. <coughs> Memo Hocam buldu herhalde bir şeyler.
Ne bulduk?
Don giyeceğim.
<laughs> Sorayım mı?
<laughs> Yakışır mı diye bakıyor bak.
E, deneyebiliyor muyum burada?
Oo.
<laughs> Deneyebiliyorum.
<laughs> Bak bir tane don üç euro. dört tanesi on euro. Ne kadar kar yapmış oluyorsun?
E, tamam. Almıyor musun sen?
Hesapla bakayım, dört euro kar yok. üç euro kar. dört euro, üç euro.
Şu an e, dört tanesi on lira. Ya ne yapıyor?
Hacı buraya şey yap.
dört yüz lira yapıyor.
Şey yap buraya.
Evet, e, damatlık ayakkabı. Duruyor mu senin ayakkabın da?
Evet senin.
Benimki de duruyor. Ama ki
Yemin etsene.
Hatta geçen gidip oldu.
kilerde duruyor.
Takım elbisemi giydim olmuyor ama.
O çok şey ya, damatlık ayakkabı her zaman giyinmez ki.
Takım elbisenin bir kolu girmiyor içine.
Ne o?
Şey işte dikiş makinesi.
Evet. Manuel baksana, elden yapman lazım.
Ne?
Her eve lazım bir tane.
<laughs> Hacı artık artık ne yapıyorlar biliyor musun?
Ufak şeyleri dikmese.
Kat senin oyunu ha.
Oyun muymuş bu?
Ha.
Görüyorum abi kolu.
O da kamera.
Hmm.
Ama şey herhalde.
Jet ski. <laughs>
Atrapı.
<laughs>
Atrapı kamerası.
Sahte yani. Atrapa. Ne o?
Ha.
Artık öyle şeylerden var ya, şey yapmıyorum ben fazla. Şu var ya, tam elim olduğu yer.
Aslında böyle bir tane egzersiz bir tane almak lazım arabaya hep ya.
E, şey yapıyor, telefonu bozabiliyor.
Bozar tabii oğlum.
Aynen mi?
Böyle şeyler uzak durun yani.
Bataryasını bozabiliyor. Mesela bataryanın gücünü azaltıyor.
Hadi ya.
Yeni bir batarya aldın mesela, telefon aldın, yüzde yüz oluyor şu bataryanın gücü.
Bak.
Hı.
Böyle şeyleri kullanınca genellikle yüzde doksan, yüzde sekseni aşağı iniyor. E sonra oluyor? Gel de şimdi telefonu kullan.
Bak çime. Aa, doğru ki. Süs olarak kullanabilirsin.
Hmm.
Alsana.
Ne yapıyor?
Neden ne güzel duruyor?
Süs olarak kullan işte.
Şeye koy yeni evine.
Kart.
He, yerine evine çimene koyarsın.
Ama kartonu çok kötü duruyor ya.
Onu buluruz karton.
E ya eski ya.
Karton buluruz ona. Şu anda bir şey gelir.
Adam hacı sana bir şey söyleyeyim mi bak gerçekten bak böyle gidik gidik arayacaksın einfach böyle yanından geçmeyeceksin.
Ya haklısın.
Ee, abi böyle, böyle şey bulursun ama.
Gerçekten öyle. Gerçekten.
Oğlum bak, eldiven giyeceksin. Eldivenle böyle bütün hepsinin arasında çünkü acayip acayip şeyler çıkıyor.
Ya ben de benim hiç fark etmiyor buraya eldiven.
Aynen.
Neymiş? Baksana Yunus.
Mercedes mi o? Benim var lan. He, ben onu alıyorum. Kimin bu?
Alo.
Stand kim? Aa, bunun şeyi bayağı çok kötü. Nein, şey diyorum.
Ya şey bayağı kötü olmuş ya.
Ama ama iyiymiş ha ortası.
Kimin ki?
Bak adam buldu.
Beyler orijinal Mercedes.
Bende var bir tane. Ama bunun şeyi o kadar iyi değil ya. Entschuldigung, was wollen Sie dafür haben? Für die Karten hier?
Das ist zwölf Euro.
zwölf Euro?
Hı.
Okay. Können Sie behalten. Arkadaş bana almış iki euro ya. Bir de kalitesi daha çok daha iyi.
Hmm.
Şey biliyor musun sen İbrahim Tatlıses'in bir filminde bu flört hakkında bir şey dediğini?
Ne dedi ki?
İbrahim Tatlıses'in durumu iyi değil. Gidiyor bir meyhaneye. Kendine bir şişe içki alıyor. Ağlayarak diyor ki benim oğlum neden flört olmadı diyor.
Neden benim oğlumun flütü yok ulan? Neden?
Ama şöyle bir düşünün de o içki şişesi alacağına oğluna bir tane flört alabilirdi.
Doğru. Doğru. Alkış.
Çok güzel konuştun. Beğendim.
Güzel değil mi motivi?
Hmm.
Hiç güzel değil.
Yani tag alacağım.
<laughs> Neymiş?
Aa bu şeymiş.
Asmalık.
Ne yazıyor?
Bergbau und Energie.
Hediyelik.
Evet.
Maden ocağı hediyesi.
Maden ocağı hediyesi. İlk tabak sanat.
İçine şey koyuyorlar. Kömür koyuyorlardı herhalde.
Aynen.
He, aynen aynen.
Kömür koyuyor, ondan sonra
Kömürü koyuyorlar.
O da acayip bir şey değil mi ya?
Hmm.
ya.
Yani diyorum kısa bir uyarı geldi burada bu organizasyon yapanlardan. Ee, adam bizi kenara çekti. Dedi ki
Çekim yaparken dikkat edin, insanları çekmemeye bakın.
aynen.
Eşyaları falan çekin dedi, sorun değil ama direkt Almanlardan birkaç kişi herhalde şikayet etmiş. Ya burada çekim yapıyorlar. Lan ne yapacağım ben senin tipini sanki, Allah Allah. Neyse.
E bu Almanlar neden böyle ya?
Aynen öyle.
Zaten tek şeyleri çekiyoruz.
Biz, biz buna, biz buna ne yapacağız ya? Dayı iyi geceler.
Aynen. Dayı uyumak üzere. Islak ıslak şeyin içinde her şey.
Hmm, yağmur yağmış burada. Buraya sel götürmüş gördüğünüz gibi. Yer ıslak.
Masanın üstü, masanın üstü de şey ıslak.
Hmm.
Eşyalar ıslak ıslak.
Dayı güneş açan ben buradayım diyor. Ben <laughs> ezilmedim diyor. Şunları görüyor musun? Bu arada belki şeyler çıkabiliyor değil mi?
Düşünsene Rolex çıkıyormuş en aradan.
Storm diyor.
Bu şey de e, bak görüyor musun?
Diablo.
Çak çak.
<laughs>
<laughs>
Güzel şeyler var.
Hmm.
Yani konuşmuştuk bunu burada Nokia buluruz diye belki dedim. Bu Nokia bilirsin değil mi?
Hmm.
Atınca adamın kafası yarılırdı.
Kırılmaz etmez. Aküsünü bir kere doldurursun, bir hafta boyunca akü olur.
Vay be.
Aynen yere atınca yer yarılırdı.
Yeri yarılır.
Was kostet die?
beş euroya
Hmm.
Az önce bu.
alabilirsin istiyorsan. Bende var bir tane çünkü almayacağım.
Ne yapacağım?
Funktioniert der?
Gehen alle, müssen nur geladen werden.
Hast du auch ein Ladegerät dazu?
Nee, ich habe nur noch von,
Ah, ohne Ladegerät bringt uns das ja nichts.
Bakın bir.
von dem. Ja, nützt mich auch nichts. Ja.
Ja, das ist das.
Jetzt gehen.
Bunu mu alacaksın? Soracaksın. Nasıl güzel lan?
Ja, ohne Ladegerät. Ist das, ist das ein Ladegerät
Değil mi?
Ja, das ist nur ein Ladegerät für hier den.
dafür? Also das nur für den?
Das hier ist da angezogen.
Aber funktioniert der nicht hier? Der funktioniert doch.
Weiß ich nicht, ob das da drauf geht.
Doch, doch, das klappt. İstiyor musun?
Geht, passt das?
Beş euroya al ikisini.
Bir fiyat. Güzel ama ha.
Ka- karton yok ya, bilmiyorum acaba.
Olsun, ne olacak ki?
Delikanlı tişörtleri değişelim mi?
Ich weiß nicht.
Şey mi diyorsun?
Tabii.
Teşekkür dayı, ne demek?
Ha, Beşiktaşların arasında öyle şey mi?
Yok dayı ya. <laughs> Şimdi yağmur yağacak.
Hasta Beşiktaşlıyım ya.
Tamam eyvallah, Allah razı olsun.
Değil mi?
<laughs> Tamam ben şey gitmiyoruz.
Sorun değil. İnşallah seneye.
Al Ömer, sende sıra.
<laughs> Şeyli.
Ceket gidiyordu az daha.
Ceket gidiyordu vallahi. Ya vereyim dedim, adam gerçekten sormaya başladı alacağı da.
Ben şaka yaptım zannettim lan.
Ben de şaka yaptı zannettim ama gerçekti.
Evet. Afiye mi? A altı.
A Z X. Sizin vardı ya.
Evet.
Sizin afiye yeşildi herhalde değil
O, o öbürü
Aynen.
mi?
ne?
Afiye'nin rengi o, aynı öyleydi.
O, o kahverengi değil mi o?
İşte.
Bu da bu da A Z X.
Bu da kahverengi. A altı.
A altı.
Tiguan var mı ya?
<laughs> Güzelmiş.
<laughs> Şey, baksana Tiguan var mı ya?
Ya bak yüz doksan adamlar ne yapmış?
Bordo renk tabii. Evet lan.
Ya takım takılmamış.
Alabilirsin lan.
Bak yüz doksan polis arabası. Plastik.
Şu ne lan? Bu ne?
Siemens, Siemens mi? Vay, küçükmüş lan. Güzelmiş ha.
S L. Araba şey gibi lan, araba gibi.
Ne o da mı?
S L elli beş.
S elli beş.
<laughs> Baksana.
<laughs> Vallahi.
Bu da önce annelerimiz iş böyle yaparlardı zamanda.
Mumluk mumluk.
Duvara falan asarlardı.
Aynen <laughs> duvara.
E, vitrinin içine koyarlardı.
Evet.
<laughs>
Vitrin diye bir şey vardı lan. Düşünsene vitrin.
Vitrin.
Herkesin evinde bir vitrin vardı.
Sonra vitrin, vitrin içinde bunlar vardı.
İşte herkesin evinde vitrin vardı.
Aynen öyle.
Baksana. FIFA doksan dokuz.
Böyle bir.
FIFA doksan dokuz.
on altı sene, ne on altı sene? yirmi altı sene önce. İlk FIFA'lardan birisi.
Puh.
Bir de orijinal ha.
Evet gel gel. Her genç kızın çeyizine yüzde yüz lazım olan eşya şurada baksana.
Mucit.
Pizza fanı. Türk, Türkçesi pizza pan.
Pizza Pan mı?
<laughs> Ee, pizza fanı ama şey millet böyle şey Türkler şey diyor.
Sultans.
Pizza pan.
Öyle mi ismi?
Evet. Çok iyi. Lahmacun lahmacun yapabiliyorsunuz üstünde.
E, ama şimdi artık Silex var ya. Daha iyi o.
Silex de küçük oluyor. Bu bir de şey ya yuvarlak ya. Çok iğrenç.
Ya. Bunu elemesi çok tuhaf değil mi?
Çok iğrenç ya.
Değil mi?
Elini kokla şimdi. Kokla kokla. Nasıl?
O iş bozuldu.
Namazlık. Namazlık satıyor dayı.
Bunlar güzel ama değil mi? Şey.
Abi poşetin var mı?
Hmm, kalın.
Güzel o üstteki
Yok, poşetin varsa.
Korona zamanında camiye giderken namazlık götürmek zorundaydık, kendi namazı.
motifi. Evet.
O zaman namazlıklar iyicene şey oldu, patladı gitti. Önüne gelen herkes namazlık satmaya başladı internette internette.
İşte şapkayı yan çeviren şey oluyor, din, dindar oluyor.
Rapçi oluyor.
<laughs> Fena değil, küçük bir gezinti oldu.
<laughs>
Biz direkt kapanışa geçelim.
Evet, evet, videonun içinde dediğimiz gibi bu pazar ilk defa yapılmış herhalde burada. O yüzden biraz ufaktı. Hava da hafif yağmurluydu. O yüzden bilmiyorum pek dolu da değildi.
Ya bana göre
Pek içimde açmadı ya beni bu pazar. İleride başka bir pazara gidelim. Bak benim sevdiğim pazarlar var. Hava güzel olunca gidek acayip pazarlar var. Evde duracağımıza iyi bir gezinti oldu.
yani
Oruç oruç sonra vakit geçirdik.
aynen öyle. O yüzden biz ne yapıyoruz?
Gelecek pazarlarda görüşmek üzere.
Bu videoyu burada bitirelim. Hoşça kalın.
Güle güle.